İyi günler sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde yıkıcı doğa olayları konusunu işleyeceğiz. Görsel ve yazılı basında Karadeniz bölgesindeki sağanak yağış nedeniyle yaşanan sel sonucunda birçok ev çökmüş, can kaybı yaşanmıştır şeklinde bazı afet haberlerine şahit oluruz. Ve bir sürü bu olaylardan dolayı can kaybı olduğunu duyar ve üzülürüz. Bu olaylar nelerdir? Deprem, sel, heyelan, volkanik patlamalar gibi can ve mal kaybına neden olan doğada gerçekleşen ve bizim kontrolümüzde olmayan bazı olaylardır. Bu afet olayları, doğal afetlerin ortak özellikleri nelerdir dersek, doğal yollarla ortaya çıkarlar. Can mal kaybı söz konusudur. Kısa zamanda meydana gelir, ani, hızlı gelişebilir, hazırlıksız yakalanırız genelde. Başladıktan sonra insanlar tarafından engellenemezler. Evet, deprem başlığıyla devam edelim. Yer kabuğu levha denilen parçalardan oluşur çocuklar. Bu levhalar sürekli hareket halindedir. Bakın görselde de yer kabuğunun katmanları ve birçok levhadan oluştuğunu, hatta bu levhaların olaylar sırasındaki yer değişimlerini göstermiş bu görselde. Levhaların hareketi sırasında yer kabuğunu oluşturan kayalar sıkışabiliyor, kırılıp yerlerinden oynayabiliyorlar. Yer kabuğu içindeki bu kırılmalar nedeniyle de ani olarak titreşimler meydana gelip yeryüzü bu süreç içerisinde sarsılmaya başlıyor. Bu olaya biz deprem diyoruz. Depremler önlenemeyebilir çünkü bizim kontrolümüzde değil ama tedbirler alarak bize doğuracağı sonuçlarını, zararlı sonuçlarını azaltabiliriz. Deprem öncesinde, deprem sırasında, deprem sonrasında yapılacakları yol haritasını oluşturursak bizim bu süreçten en az zararla çıkmamıza neden olabilir. Bakın bu konuda Japonya çok fazla yol kat etmiş, birçok sayıda deprem oluyor, oldukça şiddetli depremler yaşıyorlar ama can kaybı neredeyse sıfıra yaklaşmış durumda.
Evet, neler yapalım? Deprem olmadan önce nasıl tedbirler alabiliriz? Zararı aza indirmek için. Binalar depreme dayanıklı olmalı. Evet, inşaat konusunda biz kaliteli malzeme kullanırsak, zemin sağlam olan noktalarda inşaat olayına girersek zararımız azalacaktır. Elektrik, doğalgaz sistemlerinin periyodik bakımını yaptırmamız gerekiyor. Çünkü bu süreç içerisinde ikinci bir sıkıntı yaşanabiliyor. Deprem çantası hazırlamamız gerekiyor. Bu tür olaylarda daha koordineli hareket etmek adına aile afet planı hazırlamamız gerekiyor. Böylelikle ilk 72 saati biz bu ihtiyaçlarımızı, temel ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz çantamız yanımızda olursa daha az travmayla atlatmış oluruz diyoruz. Neler bulunur çantamızda? Hangi mevsim olacak, yaşanacaksa değişik mevsimlere uygun kıyafetler bulunması lazım. Pilli radyo, el feneri, yedek pillerin bulunması lazım. Yaklaşık 2 gün, ortalama 2 gün yetecek kadar su olması lazım. Enerji verici gıdalar, güzel ambalajlı bisküvi, konserve, ton balığı gibi tüketim süreci uzun olan gıdalar konmalı. Önemli evrakların fotokopilerini bulundurmamız gerekiyor. Kimlik olabilir, işte nüfus cüzdanımız olabilir, hesap cüzdanlarımız, banka hesap cüzdanlarımız, pasaportumuzun fotokopileri önemli evraklardandır. Düzenli ilaç kullanıyorsak eğer bu ilaçların yedekleri, ilk yardım çantası, tabii o süreç içerisinde herhangi bir yerimiz yaralanabilir vesaire, ilk yardım çantası bulunması, düdük, çakı gibi yardımcı unsurlar ve acil telefonların yazılı olduğu küçük bir not defteri bulunursa daha az sıkıntı yaşayacağımızı söyleyebiliriz. Evet, evlerimizde de bazı tedbirler almamız gerekiyor. Özellikle büyük mobilyaları çocuklar duvarlara rapt etmemiz gerekiyor, sabitlememiz gerekiyor. Hareketli olmamalarına özen göstermemiz gerekiyor. Yine ağır, büyük, kırılacak eşyaları dolap içlerinde en alt raflara yerleştirmemiz gerekiyor. Mümkünse kilitli ya da kilit sistemi olabilecek mandallı dolaplara yerleştirmemiz gerekiyor.
Duvardaki tablolarımızı, ayna gibi eşyalarımızı oturduğumuz bölümlerde ya da yatak odasında yatağımızın üst kısmında olmamasına özen göstermemiz gerekiyor. Ve kesinlikle duvara güvenli bir şekilde sabitlememiz gerekiyor. Tavanda eğer objeler varsa, aydınlatma araçları varsa, avize gibi bunlar da sağlam takılmış olmalı. Bir de tabii ne zaman karşılaşacağımızı bilmiyoruz biz bu olaylarla. Gece uykuda da yakalanabiliriz, Allah korusun. Yatarken odaların kapıları açık bırakılmalı. Ani durumlarda hızlı bir şekilde güvenli noktaya ulaşmak için. Deprem sırasında yapılması gerekenler, eğer evdeysek sakin olmamız, telaşlanmamamız bizim için iyi olacaktır. Deprem sırasında evden dışarı çıkmaya çalışmamamız gerekiyor. Çünkü merdiven aralıkları, apartman içi daha riskli olabilir. Evde eğer yanan ocak varsa vanalar kapatılması gerekiyor. Sağlam koltuk, yatak, ağır çamaşır makinesi gibi eşyaların yanına çömelip, başımız önemli, kollarımızın arasına başımızı alarak mümkün olduğunca yumuk hale gelerek yere çömelmemiz gerekmekte. Eğer dışarıdaysak tabii ki sakinliğimizi dışarıda da korumamız gerekiyor. Binalardan, sokak lambalarından, elektrik tellerinden, işte balkon altlarından uzak olmamız, kapalı yerlere girmememiz gerekiyor. Eğer araçtaysak, aracımızın bulunduğu yer güvenli ise orada kalıp araç içinde beklememiz daha iyi olacaktır. Köprü, üst geçit, tünel gibi noktalardan uzak durmamız gerekmekte. Okulda yakalandıysak bu duruma sakin olacağız. Sıra yanına çöküp başımızı iki elin arasına alıp bekleyeceğiz. Bakın burada görselde de çocuğun yaptığı gibi kesinlikle sıranın altına bu şekilde girmeyeceğiz. Deprem sona erince öğretmen gözetiminde, büyüklerimizin gözetiminde panik yapmadan sakin bir şekilde birbirimizi kesinlikle itmeden Sırayla okul bahçesine çıkacağız. Evet, ikinci afet olayı sel. Belli bir bölgede bulunan toprağın tamamen ya da kısmen su altında kalması durumu. Bir akarsu, nehir olabilir. Şiddetli yağış sonucunda ne olacaktır? Fazla yağış nedeniyle yatağından taşabilir. Ya da deniz suyunun fırtına sonucunda karaya sürüklenmesiyle yine sel gerçekleşebilir. Ne yapalım? Sel öncesinde nasıl önlemler alabiliriz? Yerleşim yerleri akarsu ve dere yataklarına yapılmamalı. Bakın çocuklar, bu konuda da çok fazla haberle karşılaşıyoruz. Özellikle dere yataklarına yerleşim yapılıyor ve çok can kaybı yaşanabiliyor. Çevredeki yeşil alanlar artırılmalı. Sel tehlikesi bulunan eğimli yamaçlarda teraslama, ağaçlandırma yapılmalı diyoruz, toprağın kaymaması için. Evet, heyelan. Heyelan da yağışların etkisiyle yine toprağın alt tabakalarının kayganlaşması sonucu üst tabakanın yerinden oynayarak hareket etmesi olayı. Diğer adı toprak kayması. Heyelanı etkileyen faktörler deprem, sel gibi doğal afetler olabilir. Toprağın yapısı bizim için önemlidir heyelanda. Eğer kaygan bir zeminse, gevşekse, kayalık değilse heyelan olma riski fazladır. Eğimin fazla olması, dik yamaçlar tehlikeli ve yer çekimi heyelan için etkileyen faktörler. Neler yapmamız gerekiyor heyelandan korunmak için? Yerleşim yerleri heyelan ihtimali olan bölgelere kurulmamalı. Özellikle eğimli arazilerde doğal bitki örtüsü korunmalı. Ağaçlandırma önemli tabii ki çocuklar. Suyun kolayca akıp gitmesi ve heyelana sebep olmaması için yamaç boyunca su kanalları açılmalı. Eğer kanal olursa su belli bir yolda ilerler, dağınık bir şekilde yüzeyini genişletip tahrip etme alanını azaltmış oluruz. Heyelan ihtimali olan yamaçlarda yol ve kazı çalışmaları dikkatli yapılmalı. Tabii bu zemin etüdü önceden yapılacak. Eğer bir sıkıntı varsa toprağın zemininde, toprağın yapısında çalışma da yapılması gerekiyorsa tedbirli olmakta fayda var. İstinat duvarı yapılmalı.
Bazen otobanlarda, şehirler arası yollarda görürsünüz çocuklar. Yamaç kenarından geçiyorsa yol, bu istinat duvarları yapılmıştır. Önemlidir. Evet, diğer bir afet olayı kasırga. Ülkemizde çok fazla olmuyor ama diğer Avrupa ülkelerinde, Amerika'da bu haberlere çok rastlıyoruz. Kasırga en yıkıcı doğa olaylarından bir tanesi. Burada saatte 120 kilometre ve daha fazla bir süratle rüzgarın esmesi kasırga dediğimiz olay. Bakın burada da çok ciddi bir okyanus içinden de başlayabiliyor. Evet, okyanuslar üzerinde oluşan kasırgalar belli yollar üzerinden karalara doğru ilerler. Genellikle hortumlara da sebep olur. Bakın burada hortum oluşmuş ve ciddi can kaybı olabiliyor. O suyun gücü önüne her şeyi alıp götürüyor. Evet, volkanik patlamalar. Volkanik patlamalar yer altındaki sıcaklığı çok yüksek olan erimiş kayaların, yani biz bunlara magma diyoruz, yer kabuğundaki açıklıklardan püskürerek dışarı çıkmasına volkanik patlama diyoruz. Püskürme sırasında yüzeye çıkan magmaya da lav adı veriliyor. Bakın burada çok sıcak bir görüntü. Dağ çok canlı. Burada da yine görselde de magmanın yukarıya çıkışını ve ilerleyişini resmetmişler. Evet, yanardağ patlamalarına karşı neler yapabiliriz? Nasıl önlemler alabiliriz? Mümkün olduğunca eğer yanardağ olduğunu biliyorsak o bölgeye yakın yerleşim alanları oluşturmamamız gerekiyor tabii ki. Çünkü o anda siz kaçamazsınız, haberiniz bile olmaz. Allah muhafaza. Aktif yanardağların uzağında durulmalı. Eğer hala faaliyetteyse mümkün olduğunca uzakta olmalı. Aktif yanardağ ülkemizde yok ama her an tekrar aktif hale geçme ihtimali vardır. Bu nedenle tedbirli olmakta fayda var diyoruz. Evet, hortum bir diğer afet olaylarından biri. Havadaki değişimlere bağlı oluşan, hava akımlarına bağlı oluşan, kendi ekseni etrafında dönerek hareket edebilen, yüksek hızlara ulaşabilen, yıkıcı etkileri olan bir rüzgar çeşidi. Hortum 360 derece kendi ekseninde dönüyor. Evet. Nasıl tedbirler alabiliriz bu konuda? Biliyorsunuz ki Meteoroloji Genel Müdürlüğü var çocuklar. Daha çok biz hava tahmin raporlarını sunarken bu ismi duyarız. Bu müdürlüğün ve ilgili kurum, kuruluşların bilgilendirici haberlerini takip etmemiz gerekiyor. Uyarılarına uymamız gerekiyor. Sığınacak bir yer planlamamız gerekmekte. Böyle bir afetle karşılaşma ihtimaline karşı. Burası düz ve alçak alanlar olması gerekmekte. Yine diğer afet olaylarında uyguladığımız pozisyon, başımız çok önemli. Başımızı kollarımızın arasına alarak yine çok emin olduğumuz, sağlam olduğundan emin olduğumuz bir kendimize sığınak tespit edip, korunaklı bir alan tespit edip orada çömelme pozisyonuna gelmemiz gerekiyor. Tabii hortum sırasında suyla da muhatap olacağımız için battaniye gibi bizi, vücudumuzu koruyacak kalın bir örtüye sarılabiliriz. Bu da faydalı olacaktır. Yine diğer durumlarda olduğu gibi afet acil çantamız bulunacak. Planımızı yapacağız. Aile afet planımızı yapacağız. İşte çantamıza neler koyduğumuz, nasıl hareket edeceğimize dair aile içerisinde planlarımızı yapmamız gerekiyor. Tabii çocuklar bu acil durum çantamıza koyacağımız malzemeleri ara ara bunların tarihlerine bakmamız gerekiyor. Çünkü bu gıdalar olsun, ilaçlar olsun zamanla tarihi eskiyecektir. Bunların kontrolünde fayda var. Dönem dönem bu çantamızın içindeki malzemeleri bir elden geçirmemiz iyi olacaktır. Eğer hortum sırasında araç içindeysek, aracımız güvenli bir noktadaysa hareket etmeyelim. Emniyet kemerini takıp bu olayın geçmesini beklememiz gerekiyor. Tabii yine başımız bizim için önemli. Bunu da korumamızda fayda var diyorum. Evet, birkaç soruyla konuyu pekiştirelim çocuklar.
Evet. Aşağıdakilerden hangisi deprem öncesinde yapılması gereken hazırlıklardan biri değildir? Evet. Deprem öncesinde yapmamıza gerek olmayan bir durum. Bakalım. Büyük ve kırılabilen eşyaları alt raflara yerleştirmek. Evet, ne dedik? Evimizdeki eşyalarda eğer kırılacak, zarar görebileceğimiz cisimler varsa bunları dolaplarımızın alt kısımlarına yerleştirelim demiştik. Deprem sürecinde doğru bir davranış, yapmamız gereken bir hazırlık. Deprem çantası hazırlamamız gerekiyor. Evet, afet çantamız hazır olacak. Deprem de olsa, diğer afetler de olsa. Bu da yapmamız gereken bir hazırlık. Evde devrilebilecek eşyaları sabitlemek. Evet, ne demiştik? Dolap, raf, sallanabilecek, hareket edebilecek bütün cisimleri mümkün olduğunca sabitlememiz gerekiyor. Duvara rapt etmemiz gerekiyor demiştik. Bu da yapılması gereken bir hazırlık. Tünel ve köprü giriş çıkışlarından uzak durmak. Bu deprem öncesinde yapmamız gereken bir durum değildir. Yolculuk yapmamız gerekiyorsa mecburen o noktalardan geçmemiz gerekir diyoruz. Cevabımız D şıkkı. Evet, ikinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yıkıcı doğa olaylarından biri değildir? Evet, yıkıcı doğa olaylarını saydık. Neydi? Deprem, sel, hortum, kasırga, volkanik patlamalar, bunlar yıkıcı doğa olaylarıydı. Burada da bize kasırga, sel, volkanik patlamayı saymış ama çevre kirliliği yıkıcı doğa olayları arasında geçmiyor. Evet. Üçüncü sorumuzda evet bir harita verilmiş çocuklar. Bakın renklerle gösterilmiş. Birinci derece deprem bölgesi pembe, koyu pembe. Açık pembe ikinci derece deprem bölgesi. Sarı üçüncü derece deprem bölgesi. Bakın İç Anadolu ve Karadeniz üçüncü derece. Dördüncü derece biraz daha açık bir renk. Krem, beyaz gibi olan yerde beşinci derece deprem bölgesi. Türkiye deprem bölgeleri haritasında ülkemiz deprem tehlikesi bakımından 5 farklı bölgeye ayrılmıştır. Bu haritada deprem riskinin en fazla olduğu alanlar birinci deprem bölgesi. Demek ki birinci deprem bölgesi koyu pembe olan yerler en tehlikeli, riskin fazla olduğu bölümlermiş çocuklar. Bakın Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'nun biraz kuzey kısmı, Orta İç Karadeniz değil mi? Tam kıyı değil. Ege çok yoğun bu anlamda.
Birinci derece deprem bölgesi olarak tayin edilmiş. Deprem riskinin en az olduğu alanlarda 5. Demek ki bu renklerin açılması gittikçe deprem riskinin azaldığını gösteriyor çocuklar. Bakalım en az olan bölgeler neresiymiş? Karaman, biraz üst kısmı Tuz Gölü'nün altı ve güneye doğru Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs, evet. Bir de bu ikinci derece, pardon, dördüncü derece değil mi şurası? Evet. Sanki sadece burası beşinci bölge gibi gözüküyor. Evet, buna göre aşağıdaki şehirlerden hangisinde deprem riski diğerlerine göre daha azdır? Evet, İzmir. Bakın Ege bölgesinde birinci derece deprem bölgesine giriyor. Ankara, sarı, üçüncü derece deprem bölgesi. Erzurum, açık pembe, bakalım ikinci dereceye giriyor. Antalya, evet, Antalya, Erzurum aynı değil mi? İkinci derece deprem bölgesi. O halde riskin en az olduğu Ankara oldu çocuklar. Evet. Üçüncü deprem bölgesi. Dördüncü sorumuza bakalım. Evet, sel ve su baskını önlemek için aşağıdakilerden hangisi yapılmaz? Evet. Kanal ve set oluşturmak yapılması lazım, değil mi? Selin hızını azaltmak için. Kurtarma ekibi, önlemek için yapılması gerekenlere bakıyoruz çocuklar. Ağaçlandırma, evet, sel ve su baskınında ağaçlandırma önemlidir. Arkasından heyelan riskini de azaltır. Güvenli yerleşim, evet, kesinlikle selin olabileceği noktalara ne yapmıyoruz? Yerleşim yapmıyoruz. Bu anlamda tedbirli olacağız. Kurtarma ekibi sonrasını ilgilendiren bir durum çocuklar. Fark ederseniz öncesinde olması gereken bir durum değil diyorum. Evet. Beşinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi heyelandan korunma yollarından biri değildir? Evet. Heyelan olabilecek alanlara binalar yapılmamalı. Evet, doğru bir davranış, değil mi? Heyelan olabilecek yerlere setler yapılmalı.
Heyelan olabilecek alanlarda bitki örtüsünün azaltılması. Evet. Korunma yollarından biri değildir. Dikkat edin. Heyelan olabilecek yerlere uyarı levhaları konmalı. Tabii bilgilendirme olması gerekiyor. Çünkü o coğrafyayı bilmeyen bir kişiyseniz tedbir alamazsınız. Bu nedenle heyelan olabilecek yerlerde kesinlikle uyarı levhaları olması gerekiyor çocuklar. Dikkat ederseniz biz neyi arıyorduk? Korunma yollarından biri değildir. Yani heyelan olabilecek alanlarda bitki örtüsünün azaltılması, artırmamız gerekiyor halbuki, değil mi? C şıkkı. Evet. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yanardağ patlamasından korunma yollarından birisidir? Evet. Yanardağ etrafında yerleşim yeri oluşturulmamalı. Doğru bir davranış. Çünkü ne zaman faaliyete geçeceği, eğer susmuş haldeyse faaliyete geçeceğini bilemeyiz. Kesinlikle yerleşim yeri oluşturmamamız gerekiyor. Yanardağ etrafında ağaçlandırma yapılmalı. Yanardağ etrafında kanallar açılmalı. Yanardağ etrafında söndürme sistemleri oluşturulmalı. Evet, kanallar açmamız doğru bir davranış. Söndürme sistemleri oluşturmamız doğru bir davranış. Yanardağ etrafında ağaçlandırma yapılması doğru bir davranış değil. Sonuçta ne olacaktır? Bu ağaçlar yanacaktır, değil mi çocuklar? Burada bir bitki çeşidini ne yapmış oluyorsunuz? Tahrip etmiş oluyorsunuz. Kesinlikle doğru bir hareket olmayacaktır diyorum. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Gelecek ders görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.